Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Ramazan Badili. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bizler de burada Tuzgölü Çiftliği ekibi olarak hepimiz iyiyiz. Bugün de sabah gene adalara geldik. Bu buralar böyle bu zıl dediğimiz otla dolu. Davar sabah hırslı hırslı girdi. Gel. Küs, küs, küs. Yürü. Jet gibi gidiyor ya. Şöyle. Bizim burada böyle ot oldu mu, sene iyi oldu mu? Yani yağmur falan. Böyle vahşi samırsaklar çıkıyor. Sir diyoruz biz bunlara. Böyle buralar bu vahşi sirlerden doluyor, samırsaklardan. Tüm tepelerde aşağı yukarı var, bütün adalarda. Bunlar da ortalığı kontrol ediyor bu namussuzlar. Dolaşıyorlar. Tak tak. Wow.
Bura Sirtê Pîr e hevalno, me îro hafte Sirtê Pîr sero. Ama îro jî çi veng be. Sal ilk defa zat ketim sirtê. Ver. Bugün de buraya geldik. Tepenin adı Yaşlı Tepe diyorlar. Türkçe çevirdim öyle oluyor. Yaşlı Ada diyelim. Senenin ilk günü, yani ilk kez bu sene girdik buraya. Tabii fazla ot yok. Ama idare ediyoruz şimdilik. Hava bozdu. Bugün yağmur gösteriyor ama bakalım hayırlısı. Hayırlısıysa neyse hayırlısı olur. Burayı görüyor musun? O dediğim vahşi sarımsaklar. Şuraya bak, koyun nasıl yiyor. Koyunlar felaket sarımsak yiyorlar. Bunu da burada söyleyelim. Sarımsak bildiğiniz gibi her derde devadır. Bizim koyunlar da sağlıklı oluyorlar sarımsak yiye yiye. Her yer koşuyor ya, koşuyor, çöle koşuyor. Küs, küs. Aslında bu ortamda video çekmemem lazım da. Tuttuk dedik bir video çekelim. Durmuyor bu, at gibi gidiyor. Lan!
Şimdi diğer dişi toparlıyor hayvan. Ayağın dibinde bir yara olmuş. Artık ne zaman nerede olmuş bilmiyorum. Bayağıdır toparlıyordu. Ama bugün koyuna gelmedi. Bizim çoban daha evde yatıyor. O bir iki saat sonra gelir. Tabii mantar olmadı. Güzel yağmur ortamı olmadığı için ya mantarlar olmadı. 2 senedir mantar yok. Normalde bizim buralar, bu adalar mantar dolar. Yani çok lezzetli bir mantar çıkıyor. Mantarlar işte bu yeşil otların dibinde çıkıyor. Etrafında, sağda, solda. Böyle mantar cinsi tamamen organik. Kendisi kendi kendiliğinden oluyor. Ama ona yağmur lazım. Böyle kapalı hava, rutubet, ıslak olacak toprak ki onlar çıksın. Bir çıktı mı böyle bütün tepe bembeyaz gözükür. Ama artık bu 2 senedir çıkmıyorlar, görmedim. Tek tük var sağda solda. Bu sene çıkar dedik, yağmurlar olmadığı için gene çıkmadı.
Yani 2 gün önce, evet, dün değil evvelsi gün de çanlarımızı taktık. Dedik zamanı geldi, çanlar takalım. Burası böyle arkadaşlar. Küçük küçük adacıklarla dolu. Şöyle bir yaklaştıralım. Karşısı Tuzgölü fabrikasının ana hattında çalışanlar. Şu diğerleri hepsi tuz yığımlar. Bilmiyorum burada gözüküyor mu? Şöyle. Bu da diğer büyük fabrikanın asıl büyük yeri. Burada tuz üretiyorlar. Koyun daha geceye alışık değil. Gece yürümüyor. Zor getiriyor. Evden buraya 1,5 saat geliyor. Normalde hatta 2 saat geçti. Normalde daha erken gelmesi lazım. Koyun karanlıkta, bizim koyun korkuyor. Hep lambalar açık olduğu için lambalara alışık ama artık lambaları kapatıyoruz. Koyun karanlığa yavaş yavaş alışsın. Bunlar hepsi o dediğimiz sarımsaklar. Oradan böyle yer yer çıkmışlar. Yer yer çıkıyorlar böyle. Bunlar eskiden koyun sağardık burada. Koyun sütünden aynen sarımsak tadı kokusu gelirdi. Ondan derlerdi koyunu o vakit oralara götürmeyin. Sütün şeyin tadına sarımsak tadı girmişti.
Kuraklık olsa da, ot az olsa da bizim mer'a büyük, arazi büyük. Onun için her gün bir tarafa gidiyorsun. Koyun ister istemez karnını doyuruyor abi. Yapacak bir şey yok. Sürü çok. Bizim burada muazzam sürüler var. Bir de büyük sürüler. Sürüsünü satmak isteyenler var. Satacağım diyenler var. Ama herkes bekliyor. Bakalım kim gider, kim kalır. Hele ot kıtlığı da oldu mu koyunlar, koyun bakmak zor oluyor. Damızlık koyun özellikle bakmak çok zor oluyor. Sene ben de davarın içinden bayağı bir temizlik yapacağım. Ha, bunun gibilerini çekip satacağız. Bunlar ikiz, küçüktüler. Bunlar bir haftadır bıraktım. Bir zayıfladılar ama şimdi toparlandılar, alıştılar. Alışık değillerdi çölde yürümeye falan. Ama şimdi alıştılar. İkizler o, diğeri de anaları zaten. Hırt. Şuna bakın ya. Yukarıdaki ortada. En küçük oğlağımız. Bu da yeni bıraktığımızda bayağı perişan olmuştu. Tekrar evde bıraktık birkaç gün annesiyle, şimdi cin gibi oldu, toparladı. Namussuz, şuna bak. Allah Allah. Ne kadar tatlılar ya. <laughs> He. Me. Ha. Tamam, siz anladı, video çekiyorum. Güzel güzel pozlar veriyorum. Meşhur olmak için. Şuna bak şuna. <laughs> Otlar da yiyor şuna. Öyle ya. Pit. Çok şekerler ya maşallah. <laughs> Küçücük bir şey. Yaklaştırıyorum, bakmayın ona, küçücük. <laughs> Ama cin gibi. Bunları bu sene aldım. Bir ay, 1,5 aydır bu iki keçi aldım. Böyle bu doğurdu. Bir tane daha var, o da herhalde o da doğuracak. Ha, o da diğer karşıda. Giden beyaz. Püf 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 püf, davar nasıl dağılır. Lu. Gel. Eskiden buraya bırakırlardı 200-250 koyun. Hepsi oydu. Şimdi bırakmışız 1000 koyun buraya. 1000 koyundan da fazla herhalde. Bu hayvan böyle hep gider bu. Koyunlar böyle, koyunlar hep gidecek. Dur. Bunlar da bizim toklular. Şşt. Şşt. Damızlık toklu.
Gel. Bunları da çekelim. Unutanlar olmuştur. Bunlara zıl diyoruz, zıl. Buna zıl. Böyle bir ot çıkıyor burada. Burada o ottan bir sürü var. Bazı tepeler var, özellikle bu.
Bu da bizim amcaoğluna gitti, Erdal'a. Erdal bunu sonbaharda gelip alacak. Böyle boynuzları var. Çok güzel. Uzun. Sonbahara kadar duracak bu. Sonbahar da Avusturya'dan geldi mi izne bunu kesecek. Bu bizim amcaoğlu Erdal'a verdim. Afiyet olsun. Helal olsun ona. Bayağı bir rüzgar var arkadaşlar. Ellerim üşümeye başladı. 20 küsür dakikadır video çektik sizlere. Böyle değişik bir video. Umarım beğenirsiniz. Bütün gurbetteki halkımıza selamlarımı iletiyorum. Akrabalarıma, yakın akrabalarıma. Herkese selamlar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Bye.